Harry Potter hayranı olarak yıllar sonra nihayet o dünyayı tekrar sinemada görüyor olmak beni çok mutlu etti ve eminim ki pek çoğunuzu da heyecanlandırmıştır diye düşünüyorum. Ama ben bu filmin yapılacağını ilk duyduğumda açıkçası hiçbir beklentim yoktu. Çünkü o kitaptan nasıl bir film yapabilirler diye uzun uzun düşünmüştüm. Ve özellikle yönetmenin kim olduğunu öğrendiğimde gerçekten büyük bir hayal kırıklığı yaşamıştım. Çünkü David Yates maalesef Harry Potter serisinin kitaplarını sinemaya uyarlama konusunda bana kalırsa pek de başarılı olamamış bir isimdi. Ama bu sefer uyarlama yapabileceği bir şey yoktu. Çünkü ortada bir hikaye yoktu. Ve filmin en güzel yanı da zaten bu sefer senaryoya bizzat Rowling'in el atmış olması ve oldukça keyifli, orijinal bir senaryo çıkarmış olması bence. Film orijinal bir hikayeye dayandığı için kıyaslayabileceğimiz bir durum söz konusu değil ama elbette ki Harry Potter dünyasının gerçekliği içerisinde değerlendirilmesi gerekiyor. Ve şunu da söyleyeyim ki Fantastik Canavarlar bence felaket olma potansiyeli çok yüksek bir filmdi ama onun yerine oldukça keyifli bir film yapabilmeyi başarmışlar diye düşünüyorum. Elbette ki beğenmediğim ve kafama takılan noktalarda olmadı değil ama her zaman her şeyin daha iyisi yapılabilir. Filmin hikayesine değinecek olursak her ne kadar Scamander'ın fantastik canavarlara karşı olan ilgisi ve bu ilgi doğrultusunda dünyanın pek çok yerini gezmesinden esinlenerek aslında bu gezisinin Amerika ayağını konu alıyor gibi gözükse de bence büyük resme odaklanmalıyız diye düşünüyorum. Ve ben bu filmi Scamander'ın maceralarının çok daha ötesinde görüyorum ve bu filmi aslında büyücü dünyasının bir dönem filmi olarak ele alıp Grindelwald dönemi olarak görmeyi tercih ediyorum. Voldemort'tan önceki en büyük karanlık büyücü olarak tanıdığımız Grindelwald'un yükselişte olduğu dönemi ele aldığından dolayı bu filmi Grindelwald dönemine bir giriş filmi olarak görüyorum ve bunun için de çok güzel bir zemin oluşturduklarını düşünüyorum. Fantastik canavarların güzel yanlarından bir tanesi bizi artık birazcık Avrupa'daki büyücü toplumunun dışına çıkarıp Amerika'da büyücülüğün nasıl ilerlediğini, nasıl geliştiğini göstermesiydi ki daha kapalı bir toplum olduklarını gördük. Makusa'nın işleyişini gördük ve özellikle 20'lerin havası oldukça başarılıydı. Yani artık karşımızda daha genişleyen ve detaylanan bir evren var. Harry Potter filmlerinin büyük çoğunluğu Hogwarts'ta geçtiği için biz çok fazla cisimlenme görememiştik. Fakat Fantastik Canavarlar filminde bol bol cisimlenme vardı ve oldukça da işlevsel kullanılmıştı. Bazılarınız neden cisimlenme varken Scamander'ın Amerika'ya Titanic'le gitmeyi tercih ettiğini düşünüyor olabilirsiniz ama bunun aslında cevabı hem filmde vardı hem de önceki Harry Potter bilgilerimizi birazcık kurcalarsak yine cevaba ulaşabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü bir kere cisimlenme zaten günlük hayatta bile cadıların ve büyücülerin çok tercih ettiği bir yöntem değil. Çünkü o kadar kolay bir yöntem değil cisimlenme. Ciddi anlamda kararlı olmanız gerekiyor. Gideceğiniz yer konusunda çok net olmanız gerekiyor. Ve o gitmeyi amaçladığınız yeri zihninizde çok böyle açıkça canlandırabilmeniz gerekiyor. Fakat bir kere Scamander Amerika'yı hiç görmemiş. Dolayısıyla zihninde canlandırmasının pek mümkün olduğunu düşünmüyorum. Ayrıca da Çağlar Boyu Quidditch'te de bahsedildiği gibi Kıtalar arası cisimlenme neredeyse imkansıza yakın bir şey. Yani bu ancak çok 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 ileri düzeyde büyücüler tarafından yapılabilecek bir yöntem. Kıtalar arası cisimlenme. Yani belki Dumbledore'un başarabileceği bir yöntem olabilir. Ayrıca Amerika'daki büyücü toplumunun çok daha kapalı bir toplum olduğunu gördük. Çünkü tarihsel olarak gerçekten çok büyük zorluklar yaşamış bir topluluk ve özellikle de Muggle'larla evlenmelerinin dahi yasak olduğunu gördük. Yani hiçbir şekilde açığa çıkmayı istemiyorlar ve Makusa'nın içerisinde böyle büyü kullanımına dair uyarıcı bir saate benzeyen bir mekanizmanın olduğunu gördük. Yani kendilerinin kontrolünün dışında veya bilgilerinin dışında bir büyü kullanımını zaten hemen fark ediyorlar ve dolayısıyla cisimlenmeye kesinlikle müsaade edeceklerini düşünmüyorum. Ki cisimlenme demek aynı zamanda da Muggle'ların fark etme riskini ortaya çıkarabilecek bir durum. Dolayısıyla her ne kadar uluslararası gizlilik statüsü dünyadaki bütün cadı ve büyücüleri kapsasa da Makusa'nın bu konuda hiçbir şakası yok. Hatta asaların kullanımını bile bir ruhsata bağladıklarını gördük. Çünkü Tina Scamander'a asasının ruhsatını sormuştu. Yani bu bile ruhsatla kontrol altına alınmışken kesinlikle cisimlenmeye izin vermeyecekleri apaçık ortada. Filmin adı Fantastik Canavarlar Nelerdir, Nerede Bulunurlar olunca elbette ki izleyicinin canavarlar konusunda bir beklentisi oluyor. Fakat ben bu beklentiyi de karşılayabildiklerini düşünüyorum. Çünkü bol bol canavar gördük. Tasarımları çok güzeldi canavarların. Yani filmde genel olarak görsellik ne fazlaydı ne eksikti bana kalırsa. Yani yeterli düzeydeydi ve özellikle canavarlar kullanım açısından da film boyunca çok işlevsel buldum canavarları ve pek çok canavarı da sonraki filmde göreceğimizi düşünüyorum. Sadece filmde şöyle bir şey çok isterdim. Özellikle Tina ve Queenie Thunderbird'ü gördüğünde birazcık farklı tepki verselerdi çok şeker olabilirdi. Çünkü ikisi de Ilvermorny'den mezun ve Thunderbird Ilvermorny'nin binalarından bir tanesi. Filmdeki karakterlere biraz değinmek istiyorum ve elbette ki Scamander'dan başlamak istiyorum. Ben bu karakter Eddie Redmayne tarafından canlandırıldığı için çok memnunum. Çünkü bir kere kendisi zaten çok başarılı bir oyuncu ve bireysel olarak da ciddi bir Harry Potter hayranı olduğunu biliyorum ve her zaman Harry Potter filmlerinde yer almak istemiş zaten. Ve her konuşmasında bu film için ne kadar hevesli olduğunu ve karakter için ne kadar kafa patlattığını anlayabiliyorsunuz. Ve Scamander'ın karakterini ben çok güzel yansıtabildiğini düşünüyorum. Çünkü konuşmadığı zamanlarda bile duruşuyla, bakışlarıyla böyle onun çekingenliğini, birazcık sosyal ilişkilerde ne kadar başarısız olduğunu gösterebilmişti bana kalırsa. Ve unutmayalım ki Scamander bir Hufflepuff. Dolayısıyla oldukça iyi niyetli ve saf bir yapısı var. Ve aslında tek rahat olabildiği durum fantastik canavarların yanındayken, çünkü tek tutkusu o. Ama o diğer durumlarda insan ilişkilerindeki çekingenliğini ve tutukluğunu çok güzel yansıttığını düşünüyorum. Jacob ve Queenie ise oldukça sevimli karakterlerdi ve olması gerektikleri gibiydiler aslında. Yani filmdeki komedi unsurunu güzel bir şekilde doldurduklarını düşünüyorum ve bu komedi unsuru sırıtmamıştı bana kalırsa. Tek görmek istediğim şey şuydu ama Jacob'ın fragmanlarda söylediği o cümle, ben de büyücü olmak istiyorum cümlesini görmeyi çok isterdim ama maalesef onu kesmişlerdi. Halbuki hepimizin sesi olmuştu Jacob.
Tina karakteri ise benim için birazcık hayal kırıklığına sebep oldu. Çünkü çok da bize tanıtıldığı gibi bir karakter değildi bana kalırsa. Kendisi eski bir seherbaz ve bu görevden alındığı için oldukça mutsuz ve hırslı bir karakter olarak tanıtılıyor. Fakat ben o hırsı da göremedim. Birazcık daha soğuk, katı, böyle savaşçı ruhlu bir kadın beklerken daha böyle naif ve anaç bir kadın vardı karşımızda. Filmin en can sıkıcı noktalarından bir tanesi bana kalırsa Credence karakteriydi. Çünkü bu karakter film için en önemli noktalardan birinde olmasına rağmen bir türlü karakterin hikayesi ana hikayeye tam olarak yedirilememişti diye düşünüyorum. Karakterle ilgili her şey havada kalıyordu ve bir türlü seyirciye geçmiyordu. Özellikle obscure meselesinin ne olduğu ne olmadığı bir türlü film boyunca tam anlamıyla netlik kazanamamıştı. Fakat filmin seyirciyi şaşırtabilme konusunda başarılı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir sürü fragman olmasına rağmen o fragmanları o kadar uyanıkça düzenlemişlerdi ki bizi filmde şaşırtmayı başarabildiler. Çünkü ben sadece Grindelwald'un ense tıraşını görmeyi beklerken Graves'in Grindelwald olarak karşımıza çıkması gerçekten beni hayrete düşürdü. Grindelwald'dan bahsetmişken Johnny Depp'e değinmemek olmaz elbette. Şu an için karakteri nasıl yansıttığını anlayabileceğimiz bir durum bence yok. Yani çok erken olduğunu düşünüyorum. Ama sadece ilk izlenim olarak birazcık yaşlı gözüktüğünü söyleyebilirim. Filmde anlamsız bulduğum noktalardan bir tanesi Accio büyüsünü bir türlü doğru düzgün kullanmamış olmalarıydı. Tamam, pek çok durumda aslında etraf muggle'larla doluydu ve bunu kullanamazlardı. Ama örneğin Okami'nin olduğu sahnede çaydanlık ararlarken hiç uğraşmalarına gerek yoktu. Direkt Accio çaydanlık demeleri yeterliydi. Peki bu film Grindelwald dönemini anlatan 5 filmlik bir seri olacaksa fantastik canavarlarla bağlantısı nedir diye düşünmeliyiz diye düşünüyorum. Açıkçası dikkat ettiyseniz zaten Grindelwald Scamander'la birebir tanışmış oldu ve Dumbledore'un, yani en büyük düşmanının Scamander'a karşı olan düşkünlüğünü de öğrenmiş oldu ve bu düşkünlükle ilgilendi. Dolayısıyla Scamander Dumbledore'la savaşında kullanabileceği bir karakter olabileceği gibi aynı zamanda Dumbledore da Scamander'ın canavarlar hakkındaki bilgisinden yararlanarak onu Grindelwald'la savaşında kullanabilir diye düşünüyorum. Ayrıca filmde önemli bir yer tutan ama tam olarak ne olduğunu çözemediğimiz Obscure'lar hakkında da Newt'in çok bilgili olduğunu gördük ve bu bilgiler de ileriki filmlerde gayet kullanılabilecek konumda. Aynı zamanda da fantastik canavarların da bazılarının farklı özellikleri olduğunu biliyoruz ki yine ilerleyen filmlerde oldukça işlevsel bir şekilde kullanılabilir. Örneğin gizilgen. Bu canavarın postunun ne kadar değerli olduğunu biliyoruz çünkü görünmez olabilen bir canavar ve hatta bu canavarın postundan direkt görünmezlik pelerini bile dokunabiliyor. Ki görünmezlik pelerininin ölüm yadigarlarından biri olduğunu hatırlatmak isterim ki ölüm yadigarlarının da Grindelwald için çok önemli olduğunu ve onları elde etmek için her şeyi yapabileceğini biliyoruz. Tamam, orijinal görünmezlik pelerini onun eline hiçbir zaman geçmedi ama farklı bir şekilde görünmezlik pelerini elde etmek için de uğraşmayacağı anlamına gelmiyor.
Fantastik Canavarlar Nelerdir, Nerede Bulunurlar filmi beklediğimden daha fazla yetişkinlere yönelik bir film olmasıyla hem şaşırttı hem de mutlu etti. Hem belki birazcık o dünyayı özlemiş olmamdan kaynaklanıyor olabilir ama ben filmi oldukça beğendim. Bahsettiğim sıkıntılarına rağmen çok keyifli bir giriş filmi olduğuna inanıyorum. Siz film hakkında ne düşündünüz? Aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın diyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.